Herkese merhaba. Çocuklarınızın eğlenerek öğreneceği bir hafıza oyunuyla sizlerleyim. İhtiyacımız olan malzemeler elimdeki gibi ahşap tablolar, bir de keçeli kalemlere ihtiyacımız var. Ben bu şekilde bu ahşap tabloların üzerine çeşitli figürler çizdim. Geometrik şekiller ve bu şekilde ağaç, ev gibi figürler mevcut. Gördüğünüz gibi her figürü eşi olacak şekilde çizdim. Bir tane de sizinle birlikte figür çizelim. Üzerinde figür çizimleri olan ahşap tablolarımı ters çevirip karıştıracağım. Şimdi karıştırdığım ve ters çevirdiğim ahşap tablolarımın eşlerini bulmayı deneyeceğim. Gördüğünüz üzere teker teker ahşap tablolarımızın eşlerini bulduk. Siz dilerseniz çocuğunuzun yaş grubuna göre ahşap tabloların sayısını azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Umarım siz de evde çocuklarınızla birlikte bu oyunu oynarken çok eğlenirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.